Daktilo1984 WEACT projesi kapsamındaki yayınlara devam ediyor. Kadın adaylarla, siyasetçi adaylarıyla, muhtar adaylarıyla yaptığımız söyleşilerin bir yenisinde daha bugün Kadınlar Günü olmasının da heyecanı, mutluluğuyla Büşra Haytabay ile beraberiz. Büşra Hanım hoş geldiniz. Bize öncelikle kendinizi tanıtarak başlayın isterseniz.
Hoş buldum, merhaba. Ben Büşra Haytabay, 24 yaşındayım, şehir plancısıyım. Ekstra siyaset bilim kamu yönetimi okuyorum şu an açıktan. Çalışıyorum bir yandan, bakanlığın projesinde yer alıyorum. Şu an İstanbul'dayım, aslen Balıkesirliyim. Bu projeye de Balıkesir'den katılmıştım. Orada köyümde muhtar adayı olmak isteğiyle ilgimi çekmişti proje ve kadın desteklerini görmek, kadın desteklerinin farkına varmak güzel bir şey. Çünkü bulunduğum bölge çok kırsal bir bölgeydi ve kadınlar desteklenmiyordu. Balıkesir olabildiğince büyük şehir olsa da aslında kırsal ve bir nebze de çağ, yani şu anki dönemden bir tık geriye, daha çok dinci bir faslı olan bir noktaya değiniyor. Bunları kadınlara göstermek istedim. Gücümün yettiği kadar da çabaladım. Lakin bir yerden sonra yeni mezun olarak da kariyerime odaklanmam gerekti ve önüme çıkan fırsatları değerlendirmem gerekti. Belki de çevrenin daha çok ataerkil bir çevre olmasından kaynaklı genç yaşta bir kadın olduğunuzda da çok fazla sesinizi duyuramıyorsunuz. Duyurmak istediğinizde bazen anneniz babanız da yanınızda olmayabiliyor. Çünkü ataerkil destekçileri desteklemeleri gerekiyor. Yani o erkek bireyleri desteklemeleri gerekiyor. Aşırı feminist biri değilim, sakın yanlış anlamayın. Ama bazen bu noktada öyle düşünüyorum. O yüzden o ilgim şu anlık birazcık azaldı. Bir sonraki seçimlerde daha çok çabalayacağım. En azından kendimi daha güçlü hissederek. Çünkü hayata yeni atılmış biriydim. O yüzden biraz zorlandım. Kafam karıştı. <laughs> Ama dediğim gibi WEACT'in ve Daktilo 1984'ün kadın siyasetçilere vermiş olduğu eğitimle aslında bir kadının dünyayı değiştirebileceğini gördüm ve bunun için de bir nebze aslında güce de ihtiyacımız var. Güç toplamak için network sağlamak açısından benim için çok iyiydi. Bir sonraki seçimlerde daha da böyle güçlenerek geri dönmek istiyorum. Şu an dediğim gibi güç faslındayım, böyle biraz da kendimi toplama kariyer açısından. En azından o fasıla doyduğumda böyle bir 4 yıl sonraki, 5 yıl sonraki seçimlerde inşallah <laughs> tekrardan adaylığımı koyacağım. Böyle şu an bu şekilde.
Peki Büşra Hanım, bu WEACT projesi kapsamında projeye nerede katıldınız? Hangi kadınlarla bir araya geldiniz? Proje nasıl geçti?
Şöyle projeler gayet güzeldi, genel kapsamlıydı ve görmediğim pencerelerden görmemi sağladı. Belediye başkan adaylarıyla tanıştım. Meclis üyesi kadın adaylarla tanıştım. Muhtar adaylarıyla tanıştım. Hepsi çok bilgili, kapsamlı kadınlardı ve güçlü kadınlardı. Çok da ponçik kadınlardı aslında. Enerjileri çok güzeldi.
Yaş farkımız çok fazla vardı ama asla öyle değil gibiydik. Yani birlikte oturup aynı pencereden bakabiliyor olmak çok güzel bir şey. Yani üniversiteden yeni mezun olmuş bir ben için çok farklı bir dünyaydı. Kendimi geliştirmem açısından çok yardımcı oldular. Neler yapmam gerektiği açısından penceremde hangi yoldan gitmem gerektiği açısından çok fazla yardımcı oldular. Yol gösterdiler. Aynı şekilde ben de onlara bir gencin gözünden nasıl ilerlemeleri gerektiğini, hangi bağlantı ağlarını kullanmaları gerektiğini söyledim. O konularda yardım ettim. Çünkü ben ekstra grafik tasarımcı ve logo afiş tasarımcısıyım. Onlara bu konuda yardımcı olduğumu belirttim. <clears throat> Birbirimizle besleme tarzında ilerleyerek daha çok artık ben ayrıldığım için onlara diğer fasıllarda yardım etmeye çalışıyorum.
Büşra Hanım, ben bu projenin birebir içinde değildim. Daktilo 1984 yöneticisi olmama rağmen kenardan izledim açıkçası.
Evet.
Ancak şu yayınlarla beraber sizleri daha fazla tanıyorum. Beni en fazla muhtar adayları heyecanlandırdı. Muhtar adayı olan kadınlar, birçoğunun şöyle bir hikayesi var.
Evet.
Başlamışlar, mesela çocuklarının sınıf annesi olmuşlar. Arkasından okulla ilgilenmeye başlamışlar. Okulun eksiklerini gidermek için küçük çalışmalara girişmişler kendi mahallelerinde ve şu an muhtar adayı olmuşlar. Böyle tek tek çok fazla hikaye var ve uzaktan bakınca şunu söyleyebilirim. 2024 seçimlerinin ne damga vuracak şey aslında kadın muhtar adayları. Yani şu an tüm Türkiye'de ben diğer siyasetçi kadınlarla da röportajlar yapma fırsatı buluyorum.
Evet.
O fırsatlarda da hepsi işte mesela Keçiören'deki bir siyasetçi, yönetici bir kadınla röportajımda o da Keçiören'deki kadın adaylardan bana bahsediyor. Aynı şekilde Çankaya gibi zaten merkezi yerlerde iyi kötü kadın muhtarlar çoğunluğa geldiler. Şu anda Karşıyaka gibi, Çankaya gibi yerlerde artık orası geldi ama bu yayılıyor da.
Evet.
Yani sadece oralarda da değil. Bahsettiğiniz gibi daha kırsal yerlerde, belki kentlerin daha çeperlerinde de kadın muhtarları görüyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
Ne dersiniz?
Evet, kesinlikle haklısınız. Eskiden farkındalık artmaya başladı ve bu konuda kadınlar kendilerini geliştirmeye başladı. Sadece kadınların dediğiniz gibi aslında şu aşamalardan geçmesi gerekiyor. Önce bir çocuklarının çevresinden kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Evet, bu bir nebze üzücü çünkü kadınların artık toplumun dayatmış olduğu bir sorumluluk var ve kadınlar önce bir karikatür vardı. Kadın önce bir kolunda eşi, çocuğu ve akrabaları, diğer kolunda çantası vardı. Aslında diğer kolunda çantası yerine siyasete atılan bir dal olması gerekiyordu ve bu şey kadınlar önceliği ailesinden verilen sorumluluk sonrasında artık kendisine zaman ayırabiliyor. Bu konuda ben bunu da aşmak istemiştim aslında. Çünkü genç kadınların da desteklenmesi veya artık o yaştaki kadınların da fazlasında yüklerin, eşlerinin en azından ya da akrabaların yüklerini ellerinden almaları gerekiyor. Çünkü çok fazla bir ağacın gövdesi gibi görülüyoruz ve bu bizi yoruyor. Evet, kadının elinin değdiği yer güzeldir. Lakin bu Sorumluluğun altına çok fazla açıklama konuluyor toplumsal bir dayatma olarak. Bu yüzden artık bunun aşılmaya başlandığını görüyorum. Bu da güzel bir şey çünkü artık kadınlar da kadın kadının kurdudur yerine yurdudur temelini ele almaya başlamaları da güzel bir gelişme olarak görüyorum. Çünkü bizler birlikte varız. Bizler birlikte yoksak aslında bu yolda tek başımıza yürüyemiyoruz.
Şu an mesela bir kadın muhtar adayıyla yayın yapmak için işte sizinle olduğu gibi iletişime geçtim ben. İletişim sırasında bütün gün işte hanımefendi çalışıyor sürekli seçim çalışmaları içerisinde işte esnaflı geziyor, oradaki halkla ev ziyaretleri yapıyor.
Evet. Evet.
Derken dedi ki işte akşama kadar, akşam ancak yapabiliriz seninle söyleşi dedi. Tamam dedi. Ama dedi akşam işte çocukları uyutmam lazım. O yüzden saat 11'de biz yaptık söyleşiyi. Mesela yani gerçekten kadınların çalışma standartlarını da birazcık da şahit de oluyoruz burada. Çok haklısınız. Belki sistemin de böyle bir transforme olması gerekiyor. Belki reforme olabilir. Kadınlara daha uygun bir çalışma şartları, belki kadınlara daha uygun bir siyasi pratikler, siyasi çalışma pratikleri de ortaya konabilir diye düşünüyorum. Partilerde vesaire de dahil olmak üzere. Siz tabii şehir plancısınız bir yandan.
Evet.
Şehir plancılığı da yerel yönetimlerle aslında çok yakın bir iş. Yani şehir plancılığı teknik olarak aslında siz yerel yöneticiliğin <laughs> Evet.
Belediyecilik demek. Evet. <laughs> Ben aslında içine direkt atıldığım için de önce dedim ki zaten şehir planlamak demek belediyecilik demek, belediyecilik şehircilik demekti. Lakin dediğim gibi önce bir mesleğimde kendimi ilerletmem gerekiyor ki belediyecilik sistemini daha iyi öğrenebileyim. Evet, eğitim sistemindeyken neredeyse yarı eğitim sürecim, yani 2 yılım belediyelerde staj yapmakla geçti. Lakin belediyelerin de farklı sistemleri var ve bunları anlamak için de biraz deneyim gerekiyor. Dediğim gibi önüme çıkan şansları değerlendirmeye çalışıyorum bu süreçte. Tabii ki de yine kadın seçmen dostlarımıza, arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne konularda, nerelerden, nasıl oy toplayabilirler gibisinden. Çünkü eski gelenekler varsa ev ziyaretleri, lakin sosyal medya ve grafik alanları da var. Bunlarda da gelişmeleri gerekiyor. Çünkü bizler pandemi döneminde olabildiğince aslında bilgisayara bağlı kaldık ve hala kurtulamayan gençler var. Gençler de artık büyük bir çoğunluk yer alıyor. Ve onlardan da oy toplanması gerekiyor. Kimse kendisinin ihtiyaçlarını karşılanmadığı sürece oy vermiyor. Bu konuda onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. O şekilde, yani dediğim gibi belediyecilik aslında şehircilik demek. Bu çok fazla göz ardı ediliyor. Önce bir mesleğimde kendimi tamamlamam gerekiyor. Onu gördüm.
Bu yayınlar sırasında referans verdiğim bir araştırmada herhangi bir iş başvurusunda kadınların oradaki 5 kriterin 5'ini de sağlamadan o işe başvurmadıklarını, erkeklerin ise 5 kriterin bir tanesini yarım yamalak sağladıkları anda bile başvurduklarından <laughs> çok referans vermiştim. Siz de açıkçası tam o örneğe uyuyorsunuz. <laughs> Ve Büşra Hanım şöyle söyleyelim. Kadınların bu 8 Mart'la da beraber düşünürsek mesela Genel siyasette, parlamentoda, mecliste kadınlar %20, tabii yine düşük ama temsil edildiğini görüyoruz. Yani neredeyse 100 tane kadın vekil son 2-3 genel seçimdir mecliste var. Yani meclisteki hemen hemen 5, belki 6 vekilden bir tanesinin kadın olduğunu görüyoruz şu an.
Evet.
Ancak yerele döndüğümüz zaman mesela Balıkesir gibi şehirdeki 5 belediye başkanından bir tanesi en azından diyorum. Hani çok %50-50 falan bile demiyorum. Mesela 5 muhtardan bir tanesi, 5 belediye meclis üyesinden bir tanesi bile kadın değil şu an.
Evet.
Özellikle yerelde kadınların temsili genelden daha düşük durumda ve hatta dünyadaki kimi ülkelerde, kimi batılı gelişmiş ülkelerde yerelde kadın temsili geneldeki kadın temsilinden daha bile yüksek olabiliyor. Çünkü yerelde yönetimlerde kadınlar daha şey olabiliyorlar, yatkın olabiliyorlar. Çünkü çocuklarının mahallesi, çocuklarının okulu, çocuklarının işte yaşadığı yer olduğu için kadınların daha da yatkın olduğu bir alan olmasına rağmen Türkiye'de tam tersine erkekler yerelde daha çok çok daha baskınlar. Genelde oldukları baskınlıktan daha da güçlüler. Biraz da bu konu hakkında fikirlerinizi alalım isterim.
Tabii. Ya aslında bu konunun temeli tamamıyla biraz da Arap kültüründen yana bir toplumsal bir dayatmaya, toplumsal bir halka sahip olmamız. Çünkü Arap kültüründe daha çok böyle erkekler ön planda olduğu için de kadınlar aslında göz ardı ediliyor. Bunları aşmaya çalışan dediğiniz gibi büyük şehirlerde insanlar var ve bu çok güzel bir gelişme aslında. Lakin dediğimiz gibi de kırsal bölgelerde kadınlar geri planda kalıyor. Çünkü kendi özlük haklarının farkında olmuyorlar genelde. Bu konuda olabildiğince eğitimler verilmeli. Bunun için yani kent konseylerinde yer aldım. Bunlarla ilgili çalışmalar ufak ufak yapılıyorlar.
Hı hı.
Dediğiniz gibi ufak Balıkesir gibi şehirlerde kadın seçmenler bir veya iki kişidir. Onlar da aslında fotoğraflarda gözükmek için var oluyorlar genelde. Hatta Daktilo'nun eğitimi, yani WEACT'in ve Daktilo'nun ortak olduğu bir eğitimde Özgür Özel'in baş yardımcısı bir hanımefendi gelmişti. Çevre Şehircilik bir insan, şu an adını hatırlamıyorum. Meral da olabilir. CHP tarafından. Fotoğrafta ekip toplantısından sonra fotoğrafta en öne konulmaya çalışmış, ekip arkadaşları tarafından. Çünkü tek kadınmış orada ve onun şunu söylediğini hatırlıyorum. Ben fotoğraflara yansıyan bir fotoğrafta duran bir kadın figür olarak mı görülüyorum burada? Aslında benim görevim bu değildi. Sizler ne yapmaya çalışıyorsunuz gibisinden bir tepkisi vardı. Bu çok hoşuma gitmişti çünkü evet bizler bir biblo değiliz, bir figür değiliz. Maalesef ki küçük şehirlerde böyle gözüküyor. Bunun aşılması için de umarım ileriki süreçlerde oran daha da artar ve artık kameralara ya da fotoğraflarda kalıcı olsun diye orada evet bizler de bir kadın aday barındırıyoruz demek yerine evet o da bunları yapıyor, destek oluyor, şunu yapıyoruz, birlikte onun gelişimleriyle ilerliyoruz demek daha mantıklı.
daha güzel olur diyelim.
Siz peki kent konseyinde ne kadar aktiftiniz? Kent konseyinde.
Şöyle ki çevre şehircilik çalışmalarımız oluyordu.
Hı hı.
Kadın meclis çalışmalarımız oluyordu. Kadınlara yönelik kırsal bölgede kadınlara doğum açısından eğitim almaları gerekiyordu ve sağlık kontrollerinin yapılması gerekiyordu. Bir de Kuvayi Milliye, yani bu Balıkesir'in genel kültürüne dair bir etkinlik, dans topluluğunda vesaire bunlarda yer almaya çalışıyordum. Tabii biraz yaş sıkıntısı da olduğu için yani genelde artık şey var, sizler de görmüşsünüzdür, kent konseylerinde hep belediyenin aslında elemanları gelir ekstra mesai yazdırmak için.
Hı hı.
Ekstra katılan üniversite öğrencileriyle birlikte çok az bir sayıya sahip oluyorduk ama yine güzel bir etkileşim oluyordu. Yorgun geliyorlardı ama biz onları enerjimizle canlandırıyorduk böyle.
<chuckles> Balıkesir zaten Kuvayi Milliye şehri olarak bilinir. Bilmeyen izleyicilerimiz varsa da buradan siz hatırlatmış olun.
Evet.
Açıkçası <clears throat> sivil toplum faaliyetleri, bu tarz bir yandan bu eğitimler vesaire, siz de zaten gelecekte bir siyasi kariyere hazırlanıyorsunuz gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Umarız buna dair bir gelecek planı, gelecekte hayalleriniz var mı peki?
Evet. Aslında şöyle, ben yine kendi mahallemde yani köyümde ilerlemek istiyorum.
Hı hı.
Direkt büyükten değil de küçükten ilerleyerek büyümek benim için asıl stratejim.
Peki, pardon, köyünüz tam neresi? Onu
Tabii söyleyeyim. Balıkesir Dursunbey ilçesine bağlı Beyce Köyü. Tamamıyla tarım üzerine gelişen bir köy.
Hı hı.
Tarım ve hayvancılık var ve şu an biliyorsunuz zaten tarıma çok fazla değer verilmiyor. Bir şehir plancısı olarak da network'ümle birlikte olabildiğince tabii ki de bir böyle agroturizm bölgesi ya da şu an aktif olmayan piknik alanlarını geliştirerek, çünkü ben ekstra bir de kampçıyım. Hani bir 4 ay falan böyle bir yok oluyorum bir anda. <laughs> O yüzden bunlara yönelik kamp alanları oluşturmak. Daha çok böyle insanlar bir de pandemi döneminde üretken insanların üretmiş olduğu, yani el yapımı ürünlere çok fazla değer veriyor tarım alanında, hayvancılıkta, süt ürünlerinde. Bunları aktifleştirerek o bölgenin kırsal kalkınmasını da sağlamak istiyordum. İstiyorum, hala istiyorum. Bunu hala yapacağım. Bu benim temelim. Çünkü bundan önceki süreçlerde dedem de babam da muhtardı ve muhtarlığın gerçekten önemli olduğu dönemlerde biz babamla ikimiz hatırlıyorum, yani çok küçük yaşlarda insanların evine gidip ya da suya gidip su borularını falan düzeltiyorduk. Gerçekten muhtarlığı babamla gördüm ben. O yüzden bu sistemde zorlanacağımı da düşünmüyorum. Zaten var olan dediğiniz gibi bir siyasi akışım var. O yüzden dediğim gibi ben de köyden başlayarak, geliştirerek büyümek istiyorum. Şu an hala var hedeflerimde. <laughs>
Ya, açıkçası çok etkileyici. Bir de bu yayınlar kapsamında daha ziyade kent merkezindeki çeşitli Kent merkezinde çeşitli adayların muhtarlıklarını, muhtar adaylıklarını konuştuk. İlk defa bir köyün muhtar adayıyla, potansiyel muhtar adayıyla konuşuyoruz. Açıkçası köylerdeki muhtar adayları da fiilen aslında yarı belediye başkanı gibi belli bir çok daha fazla işlevleri var kentlerdeki muhtarlardan. Çok daha büyük ağırlıkları var. Hem bir yandan da bahsettiğiniz network'ün de burada çok ciddi değeri var. Çünkü köyün dertlerini de o muhtarın taşıması gerekiyor yöneticilere.
Evet.
Şu anki bütün şehir yasasıyla birlikte belediye ile konuşabilen bir muhtara ihtiyaç gerçekten köylerde var. Evet.
Kesinlikle ve muhtarlığın da aslında sorumluluklarına ayrılması gerekiyor. Şöyle bir ilçe belediyesi ya bir büyükşehir merkezdeki mahallenin muhtarlığıyla kırsal yani köydeki mahallenin muhtarlığının ayrı olması gerekiyor. Bu statünün ayrılması gerekiyor. Şu an yönetmelikte işleniyor diye biliyorum kırsal bölgeye ait bir muhtarlık diye. Umarım o onaylanır ve gerçekten artık bir şeyler duyulmaya başlanır. Çünkü bir mesela diyelim BC köyünden en ufak bir hastalıkta bir merkeze gitmek 1,5 saati alıyor ki yaşlı kesim çoğunlukta. Bu çok büyük bir risk. Şu an mesela muhtarların görevi sadece kırsal bölgelerde ilçe belediyesini arayarak, o bölgeyi arayarak gelmelerini istemek. Halbuki muhtar olacaksak eğer ona yatkın pratikliğimizin olması gerekiyor. O yüzden dolayı da dediğim gibi kırsalların muhtarlık görevlerinin gerçekten bir yönetmelikte bu şekilde gözden geçirilerek onaylanması gerekiyor ki artık bizler de sadece telefon arayan değil de babamın döneminde olduğu gibi yani 2014 yılında son bulmuştu Büyükşehir Kanunu'ndan sonra artık bu işlem gelmedi. Bu eski döneme dönülebilirse aslında bu sistemde daha iyi olur ve daha çabuk gelişimi sağlanır. Çünkü ben hatırlıyorum biz yol yapımında babamla ikimiz makinaların başında bekliyorduk veya işte hayırlar oluyordu, geleneksel hayırlarımız oluyordu, bizim düğünlerimiz oluyordu, bunların yönetimlerini sağlıyorduk. İşte kadınların kıyafetlerini giyiyorlardı. Çevre köylerden gelenler onları izliyordu. Sosyokültürel bir bağlam oluyordu ve insanlar bütün oluyordu. Bunları şu an göremiyorum. Aslında bunları da geriye getirmek istiyorum. Çünkü bizler var olan kültürümüzün yanında çok fazla yabancılaşmaya başlıyoruz ama yabancılaşmayı özentilik olarak görüyoruz. Ben bunu daha çok görüyorum. Yani fazla gözüme batıyor bu konu. O yüzden dolayı eski geleneklerimize dönmek istiyorum. Köyde de bu kadar çok ne diyeyim özentilik yapılması saçma geliyor bana.
<clears throat> Büşra Hanım, çok çok teşekkürler. Açıkçası Daktilo 1984 yayınlarında henüz üzerinde durmadığımız köy muhtarlığının üzerinde sizin sayenizde durmuş olduk. Her yayında dediğimiz gibi bu yayınlar benzer başlasa da farklı farklı yerlere gidiyor.
Sizin hem bugün 8 Mart hem de 8 Mart'tan sonra yayınlansa da bu yayın 8 Mart'a dair görüşlerinizi alalım. Arkasından da son sözlerinizi, kendi vizyonunuzu, kendi geleceğe dair son fikirlerinizi alarak yayını bitirelim diye istedim.
Bugün 8 Mart Kadınlar Günü, Emekçi Kadınlar Günü, Çalışan Kadınlar Günü. Kadınlar kadınların kurdudur sözünü artık yenelim. Bizler birbirimizin yurduyuz. Buna sahip çıkalım ve bizler var oldukça biziz. Birbirimizi destekleyelim diyebilirim.
Çok teşekkürler Büşra Haytabay. Bugün bize ciddi katkılarda bulundu. Daktilo 1984'ün WEACT projesi kapsamındaki yayınlarına. Bu yayınlarımız devam edecek. Büşra Hanım tekrar çok teşekkürler. Görüşmek üzere diyelim.
Rica ederim. Görüşmek üzere, iyi günler.
Bugünlük bu kadar.
Teşekkürler.
İyi günler.